Selamlar arkadaşlar. Şimdi Viral Launch'ın analiz aracını inceleyeceğiz. Bu videoda genellikle Helium on ile arasındaki farklardan bahsetmek istiyorum. Örnekler üzerinden gidelim. Mesela Keyword Research, Keyword üzerinden arama gerçekleştirelim. Ve Helium on ile olan farklarına bakalım. Şimdi keyword'ümüzü yazalım. Type-C Cable diyorum. Aynı şekilde Helium on'de de Cerebro üzerinde aramamızı yapalım. Asinimiz neydi? Kopyaladık. Yapıştırdık. Keywords. Şimdi bu ürünün keywords'lerini inceliyoruz. Ve Viral Launch üzerinden de Type-C Cable diye yazdık. Aynı keyword'leri karşılaştıracağız. Yalnız arkadaşlar, Viral Launch'ın içinde ters mühendislik bulunmamakta. Yani ilgili arama kriterinde kaç adet kaç adet ürünün rekabet ettiği gözükmemektedir. Competing Product kısmı Viral Launch'ta mevcut değil. Şimdi bakın, Type-C Cable. Cerebro'yu da açtım. Search volume'a göre sıralıyorum. Type-C Cable ikinci sırada arkadaşlar, görüyorsunuz. Bütün istatistikler burada. Şöyle yapalım. Şimdi Type-C Cable'da Search Volume iki yüz on bin altı yüz yirmi bir. Cerebro'ya bakıyoruz. Search Volume üç yüz kırk altı bin yedi yüz yetmiş üç. Burada bir ciddi bir fark var. Şimdi Cerebro bize I Q Score diye bir tane skor veriyordu. on yedi bin üç yüz otuz dokuz diye bir skor verdi. Ki bu skor aslında düşük bir değer. Aynı keyword için Viral Launch bin verdi. Yani tam puan. Priority score bakın sıfır ile bin arasında bir değer ve tam bin puan veriyor. bin puan veriyor. Cerebro da bundan uzak dur diyor bize. Ondan sonra Cerebro'da sponsorlu asinleri görebiliyoruz. Kaç tane bu keyword ile ilgili sponsorlu asin olduğunu gösteriyor bize. beş yüz on beş ve competing product, yani bu Type-C cable ile ilgili kaç adet ürünün rekabet ettiğini gösteriyor bize. yirmi bin civarı. Ayrıyeten ne kadar bu ürünle ilgili giveaway yapmamız gerektiğini de söylüyor. İlk sıraya çıkmak için ne kadar giveaway yapmamız gerektiğini de söylüyor.
Şimdi bunların hiçbiri Viral Launch'ta yok. Viral Launch bunu Opportunity Score olarak belirliyor. yüz on demiş. Yani burada Viral Launch'ın bize demek istediği e, sponsorlu asinleri kendim analiz ediyorum. Ona göre sana bir skor veriyorum diyor. Ama burada kaç adet olduğunu ben göremiyorum. Ayrıyeten Cerebro'daki giveaway sayısını da vermiyor. Yani biz e, bu keyword'de giveaway yapmak istersek kaç adet giveaway yapmamız gerektiğini söylemiyor. Bu arada Helium ondeki giveaway sayısının beşte ikisini, beşte üçünü alın demiştim. Bu yeterli bir miktar olacaktır. Ama Viral Launch'ta hiçbir şekilde bu giveaway'lerden bahsetmiyor. Ayrıyeten Helium on'de önemli bir tool olan Keyword Tracker'a geleceğim. Hangi keyword'de kaçıncı sırada olduğumuzu gösteriyordu. Şu an daha dataları gelmediği için bunu size gösteremiyorum ama burada e, bahsettiği mesela U S B C cable'da kaçıncı sırada olduğumuzu, rankimin, rankimizin kaçıncı sırada olduğunu gösteriyor. Ayrıca ilerleyen süre zarflarında bu keyword'de yukarılara mı çıktık, aşağılara mı çıktık? Burada da bunları takip edebiliyoruz ve listemizi ona göre tekrar optimize edebiliyoruz. Ama Viral Launch'ta bununla ilgili hiçbir bilgi yok. Keyword Tracker o yüzden çok önemli. Dediğim gibi ürünümüzün hangi keyword'de sıralamasının ne kadar değiştiğinin takibi yapılabilmekte. Bu özellik Helium on'de mevcut. Ayrıca e, son olarak Viral Launch ile ilgili bir güncelleme yapılana kadar tercih etme konusunda benim çekincelerim bulunmaktadır. Teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.